Bisiklet turizmi ile özgürlüğü yaşayın. Bizce bisiklet, bulunduğumuz yerin tüm çevresel şartlarına temas etme becerisi kazandıran yegane araçtır. Bisiklet gezileri hayata farklı bakış için harika bir yoldur. Bisiklet inanılmaz deneyimler sunar ve birlikte yeni bir dünya keşfetmek için büyük fırsatlar verir. Bisiklet bir bölgeyi dolaşabileceğiniz en ideal araçtır. Bisiklet egzersiz demektir. Stresi azaltır, temiz hava demektir. Bisiklet sosyal bir araç olmasının yanı sıra eğlence demektir. Bisikletli tatillerde amacımız gezdiğiniz bölgenin doğası, tarihsel dokusu, ekolojik ve sosyo-kültürel şartlarını anlamaya çalışmaktır. Turlarımızda bisiklet araçtır, amaç değil. Bisikletle seyahat ettiğiniz her seferinde tam da hayatın içine doğru bir maceraya çıkarsınız. Yoldaki detayları yakalar, araba içinde fark edemediğiniz daha bir sürü şeyle karşılaşırsınız. Bisikletle seyahat etmek yaşadığını hissetmektir. Önceden göremediğiniz birçok güzellik olduğunu görüp yaşadığınızı daha çok hissedersiniz. Bisikletle seyahat yeni kültürler tanımanın en kolay yoludur. Zorluklar karşısında neler yapabildiğinizi gördükçe kendinizi tanırsınız. Bisiklet turlarımız tarih, kültür, doğa temalı butik turlardır. Bisikleti gündelik hayatlarına entegre eden Avrupalı artık uzun tatilini bile bisikletle yapıyor. Bütün dünyada hızla yayılan ekoturizm ve bisiklet turizmi anlayışına paralel olarak Türkiye bisiklet turlarını acenta düzeyinde profesyonelce hazırlıyor ve hem yurt içi hem de yurt dışı pazarına sunuyoruz. Bisiklet turlarımızı sınırlı sayıda tutuyor ve kişilere göre kategorize ediyoruz. Bu turlarımızda uzun mesafeler, yokuşlar bulunsa da yanımızda eskort aracımız sayesinde eşya taşımıyor ve gereği halinde araç desteği alıyoruz. Bisiklet turlarımız rehberlidir. Rehberimizden gezdiğimiz yerler hakkında bilgiler alıyoruz. Bisiklet turuna başlamadan önce bisiklet kullanımı, güvenlik ve kurallar hakkında bilgilendirmeler yapıyoruz. Turlarımızda öncü ve artçı iki bisiklet rehberi eşlik ediyor. Rehberlerimiz trafiği düzenliyor, güvenliği sağlıyor ve fotoğraf ve video çekimleri yapıyor. Ve tur boyunca çektiğimiz video ve fotoğraf çekimlerini misafirlerimize hediye ediyoruz.
Turlarımıza kendi bisikletinizle katılabilirsiniz ama kendi bisikletiniz yoksa bisiklet kiralama hizmetini de sunuyoruz. Tur yaptığımız bölgenin coğrafi şartlarına uygun bisiklet modellerimizden kiralayabilirsiniz. Bisiklet turlarımız A grubu turizm acentaları tarafından yapılmakta ve acenta hizmetleri sunulmaktadır. Ve turlarımıza kokartlı turizm rehberlik hizmeti sağlıyoruz. Bisiklet turlarımıza katılan herkesi kaza sigortası ile sigortalıyoruz. Her insanın hayata bakışları ve istekleri değişik olduğu gibi bisiklet turlarından beklentileri de çeşitlilik göstermektedir. Konaklamalı uzun bisiklet turlarımızı farklı konseptlerle çeşitlendiriyoruz. Kimi bölgelerde çadır kamplı turlar yaparken başka bölgelerde otel veya butik otel konaklamalı yapıyoruz. Her konaklama konsepti o bölgenin şartlarına göre seçilmiş ve organize edilmiştir. Bisiklet turlarımızın ücretleri konaklama, yiyecek içecek, rehberlik, araç desteği, sigorta, etkinlikler, bölge, tarih ve katılım sayısına göre belirleniyor. Buna göre aynı bölgede yapılan bisiklet turlarımızı farklı tarihlerde, farklı fiyatlarda bulabilmeniz mümkündür. Aile, şirket çalışanları, arkadaş gruplarına özel bisiklet turlarını istediğiniz tarihlerde kişi sayısı, bölge ve talep edilen hizmetlere göre organize edebiliyoruz. Günümüzde insanlar bireysel deneyimler, keşifler, farklı hisler peşinde. Sakin, huzurlu ama bir yandan da fiziksel olarak aktif olmak istiyor. Bisiklet bu beklentilere cevap veriyor. Bisiklet turları çevresel zararlar doğurmaz. Trafik yoğunluğu getirmez. Az bilinen ara sokakları, antik kentleri, doğal yaşam parklarının, orman yollarının, arkeolojik siteleri ve müzelerin ziyaret edilmesini ve tanınmasını sağlar. Bireyler için sağlıklı yaşam alternatiflerini destekler. Hangi tarihlerde bisiklet turları organize ettiğimizi web sitemizden inceleyebilir ve başvuru yapabilirsiniz. Bisiklet turlarımızdan önceden haberdar olmak istiyorsanız web sitemizdeki mail grubumuza üye olmanızı öneririz.
Bisiklet sürme koşullarını iyileştirmek ve bisiklet sürücülerinin artması için mücadele ediyoruz. Bisiklet İnisiyatifi topluluğuna katılarak bize yardım edebilirsiniz. Birlikte yaşanabilir şehirlerde bisikletli mutlu insanların sayısını arttırabiliriz. Bisiklet İnisiyatifi zincirinin bir halkası da sen olabilirsin. Bizi web sitemizden, sosyal medya hesaplarımızdan, haber sitemizden, televizyon programlarımızdan takip edebilirsiniz.